Selamlar canlar, ben Nevzat. Bugün sonunda PUBG'ye sanhok 2.0 güncellemesi geldi ve yanımda Ali var. Test sunucusuna hemen girdik. Tayfanın geri kalanı şu an indiriyor. İnternetleri yavaş olduğu için onlar hemen indiremediler. Ama biz indirip hemen girdik. Sanhok 2.0'da neler değişmiş, neler gelmiş, neler gitmiş, hepsine şöyle hızlıca bir göz atacağız. Oyuna bir loot kamyonu geldi hatırlarsanız. Daha önce videosunu yapmıştım birkaç kez. Bu loot kamyonuna ateş ettikçe ya da kamyona hasar verdikçe size loot fırlatıyor. Ve neredeyse full artı full gear'lı, full artı full ekipmanlı silahlar veriyor. Ve gördüğüm kadarıyla bu silahlar normal versiyonlarından daha güçlü oluyorlar. Hep birlikte deneyip bunları da göreceğiz canlar. Hemen uçağın ilk geçtiği yere atla, haritayı gezelim oradan. Sana bir planör vereyim ben. Efektimi de açayım. Evet, evlerin vesaire, mekanların vesaire dizaynı değişmiş. Haritalar yeni geldiğinde genellikle optimizasyonda sıkıntılar olur ama benim şu an FPS'im 151 arkadaşlar. 155 FPS, hatta 169, 175 FPS alıyorum. Vay canına. Bak şu ideal. Şu an 120-112 FPS alıyorum. Gayet FPS'im ideal şu anda. 112 FPS hiç fena değil. Bu kadar hızlı giderken. Evet, altımızda Kampong var. Kampong'u görüyorsunuz şu anda. Evet, yeni eklenen mekanımızı görüyorsunuz. Partizon burası. Gayet güzel bir mekan olmuş bence. Yeni binaları görüyorsunuz. Yeni Sanhok binaları. Allah! Hop, kurtardım. Kontrol bende adamım. Evet, burası... Bir dakika, burası neresi lan? Kafam karıştı.
Bantayı abi. Yok, burası değil, karşımızdaki yer Bantayı.
Evet. Aa, cave'e gidiyoruz. Dur bir cave'e gidelim. Cave'e gidelim. Şurası sol taraf bootcamp'e benzettim ben de. Değil değil mi? Değilmiş. Camp Charlie'ymiş bura. Cave'e aşağıdan bir girelim mi şöyle planörle?
Girelim abi.
Başarabilir miyim dersin?
Başarırsın abi de kanatlar girmez herhalde oraya büyük olduğu için.
Allah. Tamam, buradaki yolculuğumuz şeyle devam ediyor. Tekneyle devam ediyor. Teknemizi bırakıyorum buraya. Aha. Teknemiz nerede? Tekne inmiyor çünkü suyun öbür tarafına iniyor. Bir dakika, ben bir uçayım şuradan. Heh, bu tekne. Gel atla.
Evet, yeni tapınağa hoş geldiniz. Oğlum süper lan. Yemin ediyorum müthiş olmuş. Felaket olmuş bu arada.
Abi benzin dökme de geldi.
Biliyorum onu. Are you ready? Wow. Wow. Karşınızda Ruins beyler bayanlar. Karşınızda yeni Ruins. Oğlum bayağı büyük lan Ruins, bu ne? Tamam, kontrolüm altında her şey. İnanma, inanma. Kontrol.
Abi canım çok az kaldı benim.
Ciddi misin? Dur hemen can item vereyim sana. Ölme. Sen iste yeter kral. Allah.
Allah gittim abi.
Oğlum Ruins de çok iyi olmuş lan. Benim tek merak ettiğim şey şunların içine çıkılıyor mu? İkinci katlarını. Kamyon geliyor herhalde. Yanımızdan kamyon geçiyor lan. Acaba hangi yola döndü? Aha geliyor. Hazır ol.
Aha.
<laughs> Aa bir tane daha gidiyor. Dur şunun peşine düşelim. Her yer kamyon kaynıyor lan.
Rota değiştirdi abi. Yan tarafa döndü.
Evet. Evet fark ettim. Üstümüze geliyor. Çarpılma, dikkat et. Çarpılma.
Tamam abi.
Al, mermi atıyorum. Oha arabayı... Lan. <laughs> Arabayı biçti gitti arabayı. Cephane atacağım biraz daha. Hemen al ve peşine düşüyoruz. Vaktimiz yok. Al. Al ve peşine düşüyoruz hemen. Go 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 go, gel buraya. Önce önden çarpacağız, tamam mı? Bakacağız nasıl arabalarımıza hasar veriyor.
Tamam abi.
Önden bir geçireceğim önce. Bildiğin arabaları biçip atıyor herhalde abi.
Dönecek mi? Allah. Ölme sen, sen ölme, sen çarpma. Öldürebilir seni. Patlattı lan arabayı direkt. Oha!
Abi çok güçlü bu.
<laughs> Evet fark ettim.
Arabayı patlat.
Al araba veriyorum sana. Yola bariyer kuralım mı ileride? Güzergahını bir öğrenelim bunun.
Olur abi.
Ben gireceğim, sen girme. Yandan gireceğim. Ne oldu? Pinklendik. Pink var. Yolun öbür ucuna gidiyorum ben hemen. Sen takip ede dur kamyonu. Beredeme indireceğim yola.
Abi rota değiştirirse söyleyeceğim sana.
Tamam, rota değiştiremeyecek, merak etme. Evet abi. Oha! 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 BRDM'yi tek attı. Lan!
Abi bu trenden de güçlü.
BRDM'yi tek attı. What the heck? <laughs> Abi bu ne? Birader ben buna çok uzaktan gelip bir şey yapacağım şimdi. Çok uzaktan kafalamaya gireceğim. Ne yapacak acaba? Çok uzaktan bir kafa atacağım ben buna. Böyle direkt kafa atacağım abi. Tek atmadı ama arabanın canını okudu yani. Hadi o zaman şunun işini bitirelim. Aha, loot attı. Bakalım ne atmış. Dur. Hadi patlatalım ya. Oha, lootlara bak. Dökülüyor lootları. Yanmaya başladı. O kadar da güçlü bir şey değilmiş herhalde.
Kapısı açıldı abi arkadaki.
Aha. Grand Theft Auto abi.
Havaya uçurdum. Sökül lan lootları. Nerede lootlar? Büyük şeyi şuraya attı galiba, büyük çantayı. Dur be, bakayım mı ben? Lootlama hepsini bir bakayım mı?
Lootlamadım abi. İçinde güzel şeyler çıkıyor.
MK47 mutant çıktı. Bu ne oğlum MK... Bu mu yani? Güzel şey bu mu? MK47 mutant için mi patlattık bunu? Bakalım bu neymiş? Dikey ön kabza ağrı kesici. Pekala abi. Abi büyük kutu da burada var. Bir tane daha büyük kutu var. O QBU seviye 3 kask. Fena değil. Böyle özel isimli silahlar atıyor ya, ben onlardan arıyorum şu anda. Bilmem neyin Kar 98'i mesela. SLR ve tank savar. Tank savarı aldım. Aa, SLR full gear geliyor. Aa, full artı full ekipmanlı SLR atıyor lan. O zaman silahlara bir bakalım, attığı silahlara. QBU'ya bakayım. Bu da full gear mesela. Evet bro. Planör vereceğim. Kamyon bulacağız, peşine düşeceğiz, tamam mı? Hatta planöre binelim. Sen tararsın arkadan, ben sürerim.
Tamam. Abi arkamızdan geliyor.
Aha geliyor. <laughs> Dur. Şu yolda pusu kuracağız ona. Durduracağım planörü burada. Hazır ol. Silahlarını ayarla. Ben tank savar koyuyorum buraya. Al tank savarlardan salla.
Geldi abi.
Tank savar salla.
Abi patlattık.
3 tank savara işi bitiyor abi bu arada. Beryl M762 çıktı. Bir şey yok içinde. Özel silahlardan hiç görmedim daha şu ana dek. M16 çıkmış. 2x'li susturuculu bilmem neli. M416 çıkmış. Yanakta yanağı falan filanı var.
Çok yüksekten uçsam. Bir de bootcamp'e bakmadık mı ya? Birazcık da bootcamp'in üstünden uçalım. Yeni bootcamp'i görsünler. Detaylı inceleme daha sonra gelecek gençler. Bootcamp'in içine vesaire hepsinin içine tek tek gireceğiz. Detaylı inceleme gelince onu da kanala yükleyeceğim. Şu an bir gezi yapıyoruz. Gezinti yapıyoruz haritada. Ölebilirsin. Ah! İyisin değil mi?
İyiyim abi.
Evet Ali, beğendin mi yeni haritayı? Yeni haritadan ziyade yenilenen Sanhok'u diyeyim.
Abi güzel olmuş ya. Güzel olmuş abi.
Burada neler neler yaparız daha, değil mi? Ama benim tek istediğim şu aracın spawnlanabilir olmasıydı. Ben de spawnlayabilseydim o araçtan çok güzel olurdu. Bir sürü koyardık ondan, onlarla kapışırdık abi. Çok tatlı olurdu. Ama şu full artı full lootlu silahların gelmesi gerçekten çok güzel olmuş. Sebebi de oyunda loot bulmak için uğraşmanıza gerek yok. Bir tane silah bulun, dandik bir silah. Kamyonu kovalayın yeter yani. Bir tane kamyon patlatın yeter. 8 tane kamyon çıkıyor. Her bir kamyondan en az 3 tane silah atıyor neredeyse. Neredeyse değil, en az 3 tane silah atıyor her kamyondan yani. 8 tane kamyonu havaya uçurduğunuzu düşün. 24 tane silah. 24 oyuncu full artı full ekipmanlı olur yani. Sadece kamyon patlatarak. Bence değer. Ama tabii kamyonun peşinden koşmak riskli her zaman için. Çünkü daha fazla oyuncu o kamyonu takip edecek ve daha fazla kişi sesinizi duyacak. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Harita hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa beğeni bırakmayı da kesin ama kesin unutmayın canlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.